Şimdiki aklınız olsaydı evlenir miydiniz?
Kesinlikle.
Neden?
Çünkü erkeklere hiç güven kalmadı.
Evet. Kesinlikle evlenirim dediniz.
Hayır, kesinlikle evlenmeyeceğim.
Neden evlenmez?
Diyorum ya sana, erkekler güven yok.
Her güven yok diyorsunuz. Evet, neden güven yok?
Nankörler onun için. Erkekler nankör. Ya acımasızlar yani. Acımasız.
Acımasız diyorsunuz.
Yani.
Ne acımasızlığı var erkeklerin. Kendi halinde oturuyor evinde.
Ya var var öyle.
Oturuyor televizyon izliyor. Ne suçu var erkeklerin?
<laughs> Ben 20 yıl önce attım.
Attı.
Tabii.
Bir daha olmaz diyorsunuz.
Aa, bu erkeklerin bu kadınlara yaptığı bu şiddetten dolayı bak 37 yaşında oğlumu evlendiremiyorum. Çünkü kimseyi bulamıyorum. Çünkü kimse güvenmiyor çünkü. Ama benim oğlum var ya, melek gibi. Ama kimse güvenmiyor işte. Şimdi ben de bir şey demiyorum ya.
Siz de güvenmiyorsunuz erkeklere.
Güvenmiyorum tabii ki ama herkes benim oğlum gibi değil. Benim oğlum çok melek gibi bir çocuk yani. Ben erkekleri hiç sevmem. Sadece